Pazarları, çiçekli bahçeler vardı.
El sallayan ellerini dert görmesin. Yenişehir Belediye Başkanımız Abdullah Özyiğit.
Daha büyük şereflerle, huzur ve vefa içinde kutlamanı
Sağ olun, ellerinizi hiç dert görmesin. Allah bağışlasın evladınızı gözü. Bayramımız kutlu olsun. Motorcular motor başına. Mersin Sivil Toplum Gücü'nün çok kıymetli mensupları, ben offroadçular diyorum, vosvosçular diyorum, bisikletçiler diyorum, motosikletçiler diyorum ve klasik otomotivciler diyorum, otomobilciler diyorum. Hepinizin emeğine, yüreğine sağlık. Cumhuriyet coşkusunu büyüttünüz. Çok güzel bir noktaya taşıdınız. Mersin'de Yenişehir sokaklarında büyük bir canlılık getirdiniz, heyecan yarattınız. Bu coşkuya verdiğiniz katkı için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Burada emniyetçilerimizi unutamayız. Çünkü onlar bizim bütün süreçlerimizde çok büyük emek verdiler. Onlara Güçlükler çıkardık, onlar da bizi bağışlasın. Halkımız bizi affetsin. Neden? Doğaya zarar verdik, bir miktar ses gürültü noktasında rahatsızlık vermiş olabiliriz. Ama bunu biz her gün yapmıyoruz. Ne zaman yapıyoruz? Bayramlarda yapıyoruz. Hangi bayramlarda? Milli bayramlarda yapıyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk 10. yıl konuşmasında ne dedi? Dedi ki bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını kutluyoruz. Çok büyük bayramdır. Evet, biz bugün Cumhuriyetimizin 97. yılını kutluyoruz. Çok büyük bayramdır. Ama sevgili gençler, çok yürüyecek yolumuz var. Biliyorsunuz ki Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk 10. yıl konuşmasında verdiği mesajlarda gençlere büyük sorumluluk yükledi. Biz şimdi geriye dönüp baktığımızda Cumhuriyeti aldığımız yerden yeteri kadar ileriye götürdüğümüzü söyleyemeyiz. Birileri bir karanlık el Cumhuriyet'in değerlerini eritmeye, ülkeyi Orta Doğu karanlığına çekmeye çalışır. Ama siz buna müsaade etmeyeceksiniz. Sizler aydınlık bir geleceği, daha çağdaş, daha özgürlükçü, daha yaşanabilir bir Türkiye'yi el birliğiyle var edeceksiniz. Onun için canımız pahasına çalışacağız. Bugüne kadar çalıştığımızdan daha çok çalışacağız ve ülkeyi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ifade ettiği o muasır medeniyetler seviyesinin üzerine taşıyacağız. Bu bizim boynumuzun borcudur. Bu bizim yaşam sebebimizdir. Ben bu cumhuriyeti kurup bizlere armağan eden o yiğit insanlara, o büyük insanlara bir kez daha sizlerin huzurunda şükranlarımı sunuyorum. Yenişehir'de sizlerle birlikte olmak, halkımızla birlikte olmak çok kıymetli bir şey. Covid olmasaydı çok daha farklı modda kutlayabilirdik. Çok daha farklı formlarda kutlayabilirdik. Bugün açık alanlarda Büyükşehir Belediye'mizin işte konser salonunda Atatürk Kültür Merkezi'nde yine belediyemizin düzenlediği ve sokaklarda marşlarımızla, sesinizle inlettiğiniz bir Yenişehir vardı. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın demokrasi diyorum.